Ünlü Yeşilçam oyuncusu Harika Avcı'dan acı haber geldi. Daha önce fazla kilolarından dolayı ameliyat olan Harika Avcı'nın şimdi de hastanede siroz hastalığıyla mücadele ettiği ortaya çıktı. Peki Harika Avcı öldü mü? Sosyal medyada bu iddialar dolaşmaya başladı. Kemal Sunal'ın da filmlerinde oynayan Harika Avcı kimdir? Asıl adı Nermin Ocak'tır. Okulu bitirdikten sonra okumayı ortaokulda bırakır. 11 yaşında bir tütün fabrikasında işçi olarak annesiyle birlikte çalışmaya başlar. İzmirli Nermin Ocak'ın hikayesi tıpkı filmlerdeki gibidir. Nermin Ocak bir gün annesiyle birlikte Kemeraltı Çarşısı'nda gezinmektedir. İzmir'in ünlü reklam şirketinin sahibi Ahmet Gül de tesadüfen oradan geçmektedir. Ahmet Bey, bu çok beğendiği genç kızın yolunu keser ve onun sekreteri olması için teklifte bulunur. Nermin fabrika işçiliğinden sekreterliğe terfi etmiştir. Daha sonra Ahmet Bey'in arkadaşı Nermin'in güzel sesini keşfeder, gazinoda çalışmaya başlar. Nermin artık Harika Avcı olmuştur. Daha sonra Yeşilçam'da bir sürü filmde oynar. Harika Avcı, en son hakkında yapılan kilo haberlerine çok sinirlenmişti, hakkında yapılan öldü haberlerine çok kızmıştı, şimdi ise hastanede yaşam mücadelesi veriyor. Biz de buradan geçmiş olsun dileyelim, umarım acı bir haber almayız.